Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugünkü konum e, Kürdistan Erbil güvenli mi? E, özellikle hanımefendiler için güvenli mi? Çünkü çok sorulan bir soru. Hmm, buna son nokta vermek istiyorum. Şimdi şunu diyeyim size. Şuradan gidiyorum. Arkadaşlar, burası çok tehlikeli bir yer. Özellikle hanımefendiler dışarı çıkamazlar. Herkes çarşaf giyiyor. Ee, çarşafsız dışarı çıktığınız zaman sizi hemen vururlar. Hmm, açık gezemezsiniz. Ee, bu konuda kesinlikle özgür bir ülke değil. Özellikle Erbil bu konuda çok tehlikeli. Ee, hep kapalı hanımefendiler var her tarafta, görebilirsiniz. Ee, açık bir bayan bulamazsınız. Ee, bundan dolayı kesinlikle ve kesinlikle bayanların dışarı çıkması yasak. <laughs> Bu konuda çok rahat bir şekilde. Hani arkadaşlar, burası e, özgür bir ülke. E, Erbil özellikle bu konuda e, açık. E, daha, daha şunu söyleyeyim. bir milyondan fazla insan yaşıyor. Herkes istediği gibi giyinir. Özgürce giyinebiliyorlar bu konuda. Kimse kimseye karışmaz. Özellikle hanımefendiler için çok güvenli bir e, şehir. Yani ben on yıldır yaklaşık e, buradayım. E, eşim, e, eşim de biz beraber e, buraya geldik. Yani bu konuda rahat bir şekilde burada dolaşabileceğiniz çok güzel bir şehir. Gelmenizi tavsiye ederim. Her şeyi bulabilirsiniz. Özellikle şunu söyleyeyim. Yani görüyorsunuz, kebaptır, e, K F C'dir. Hatta şimdi size Türklerin çok sevdiği, daha doğrusu Türk e, restorantını göstermiş olayım. E, Padişah, yıllardır ben buraya gelip gidiyorum. Genelde buradan e, alışveriş yapıyorum. E, lahmacunudur, pidesidir. Herkes her şeyi bulabilirsiniz. Tantuni, ben hep tantuni yerim. Abi nasılsın? Selamünaleyküm. Gidiyor. Kolay gelsin abi. Bu ustadan her zaman tantuni yerim. Çok lezzetli tantunileri. Bu da yerel yemekler. Ustam nasıl gidiyor? İşler nasıl?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi benim. Seni sormalı. Seni gördüm mü neşem yerine geliyor.
Allah razı olsun. <laughs> Eyvallah abi.
Ekranı git abi.
Birazdan geleceğim abi. Tantuni yiyeceğim. Abi merhabalar. Nasılsınız?
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz hani Türk ustalarımız, Türk e, yemekler bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. E, her türlü yemek çeşitleri var. Burger King daha yeni açıldı burada. Yemek yediniz, yemekten sonra gelirsiniz. Ee, burada Hikayem Kahve var. Burayı da göstereyim. Burasını ben çok seviyorum. Buraya geldiğim zaman ee, şey yapıyorum. Oturuyoruz. Türk kültürüyle donatılmış güzel bir yer. Şu ortam görüyor musun? Hangi kültür yani? Güzel. Ben her zaman ha, buraya geldiğim zaman çay içmeye geliyorum burada. Evet, devam ediyoruz. Aşağıda da e, birkaç sürprizim var. Yani ortamı görmüş oldunuz, hanımefendileri görmüş oldunuz. Özellikle hanımefendilerin böyle rahat etsinler. Buraya geldiği zaman e, gönül rahatlığıyla gelebilecekler, yaşayabilecekler bir yer. Bir de hanımefendiler e, işte çocuklarınızı böyle yerlerde çok rahat bırakabilirsiniz. Deniz kumunda oynayabilecekler. Bakıcılar var. Ee, bir saatliğine, yarım saatliğine bırakıp özgürce dolaşabilirsiniz. Bunlar e, kesinlikle e, bakıcılar var ve dışarı çıkarmazlar, onu söyleyeyim size. Çok dikkatli bakıyorlar. Bu konuda da e, alışveriş yapacaksanız çocuğunuzu bırakıp çok rahat bir şekilde e, dolaşabilirsiniz. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Hem hanımefendi hem de e, beyefendiler için söyleyeyim. Babalar oğullarıyla çıktıysanız ya da işte ne bileyim e, anne kız, baba kız, neyse artık. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Ee, başka neler yapabilirsiniz? Böyle bir alışveriş merkezine geldiğiniz zaman. Sadece alışveriş merkezi değil arkadaşlar. Yani her yerde böyle arkadaşlar. Bu konuda e, korkmayın. Her yerde, her yerde hanımefendiler oturup çaylarını, kahvelerini, yemeklerini yiyebilir. Kimse kimseye karıştığı yok. Şuralara geleceğim. <clears throat> Özellikle işte ee, marka ayakkabıların fiyatlarını isteyenler var. Bu konuda da ee, bilgi vereceğim inşallah. Ama bu sonraki videom olacak. Şimdi canınız çay çekti. Biliyorsunuz e, özellikle <laughs> burada Simit Saray açılmış. Türkiye'nin her yerinde öğrenciyken biz çok gittiğimiz yer. İşte fiyatlarını ayrıntılı bir vermek istemiyorum. Ee, önemli değil hani relax, rahatlıkla takılabileceğiniz çok güzel bir yer. Ee, bundan sonra da Ee, yine çayınızı içtiniz ama bu size yetmedi. Ee, alışverişinizi yaparsınız. Alışverişinizi yaptıktan sonra da <laughs> ee, devam ediyoruz. Orta arkadaşlar canınız helva mı çekti burada? Geliyorsunuz, e, helvanızı alıyorsunuz. Helvacı Ali, ben Türkiye'de e, kesinlikle her gittiğimde yerdim. Burada da açıldı. Her yerde bulabilirsiniz. E, zaten şöyle diyeyim size. Şunu şöyle yapayım. Etraflı da çıktığı için sol soldan şey yapayım. Arkadaş ya bu kadar lezzetli olamaz ya. Türkiye yemek konusunda aşmış kardeş. Yani fiyatlar uygun. Ee, ne diyeyim? Evet, son videomuza geldik. Hanımefendiler, beyefendiler çok rahatlıkla her tarafta dolaşabileceğiniz, e, güvenlik için güven, güvenli bir şekilde dolaşabileceğiniz e, çok güzel bir e, ülke. Onun için kesinlikle ve kesinlikle gelmenizi e, tavsiye ederim. Şimdi hoşça kalın, kendinize bakın. Videonun sonuna geldik. Size faydalı olmuşumdur. Ee, evet, güvenli bir şehir olduğunu unutmayın. Güvenli bir ülke olduğunu unutmayın. Özellikle hanımefendiler çok rahat bir şekilde gelebileceğiniz çok güzel bir şehirdir. Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmediyseniz abone olmamayı, beğendiyseniz like basmayı, beğenmediyseniz like basmamayı size kalmış. Videoların çoğalması istiyorsanız lütfen e, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, kendinize bakın.